Haydi.
Heh.
Lan mermi bitti. Birini aldım. Bayılanlardan birini aldım.
Tamam, ben de bir başka birini aldım.
Çatıdan biri daha vardı. Onu aldım mı?
Ee, çatıda iki kişi vardı da binaya girmeye başardılar diğerleri. Alt kattalar.
Fark etmiyor. İkisini aldık.
Adamı görüyorum. Ee,
Arkanda da var.
Enemies ahead!
oğlum şu binanın binanın içindekiler tehlikeli bize şu an.
Abi abi abi. Öö, help.
Enemies ahead!
Abi help.
Enemies ahead!
Oğlum arkamızdan da ateş ediyorlar hep de.
Ee, abi şurada adam var.
Enemies ahead!
Abi bende çifteli var, haberin olsun.
Bende de. Birini baydım. Ay. Ölmüyor adama bak ya. Birini daha gördüm.
Solumuzda adam var. Abi çıktığımız binalar var ya.
Abi adam arkanda duruyor. Sen hala neyin tam. Geliyor. Canım. Adam buradaki evde. Üst katı.
Atladı.
Bir kişi daha var.
Tamam.
Yukarıda. Birinin üst katında basıyorum.
Arkandayım. Atladı.
Bir kişi daha var.
Öldü.
Al lootunu. D P var.
Mermi lazım. beş elli altı lazım bana.
beş elli altı. Ben de şunun lootuna bak. Var var, bunun lootunda var. Gel bak. Hadi. Bu kadar kişi olamaz ha burada. Bir kişi daha duydum. Çok kötü bir...
Kit, ba- kit basıyorum.
Ya.
Ender arka taraftan adam arabayla kaçtı.
Adamı gördüm.
Enemies ahead!
Evin içinde iki katlı.
Gördüm, gördüm. El bombası çekiyorum.
Ben de. Girmez ki. Ses verdik zaten. Birini bayılttım.
Ben alt kata bombayı attım yalnız, haberin olsun.
Adam geliyor. Hop. Dikkat et.
Yukarıdalar.
Bekle, dört kişiler.
Bayıldım, geri kaçıyorum. Merdivenin başında.
Sessiz. Aldım. Neredesin lan?
Çok güzelsin.
Korkudan nereye sarktı? Smoke kim attı? Sana attı.
Ben öldürdüm hepsini.
Öldürdüm.
Helal sana.
Kitini bıraktım oraya.
Teşekkür ettim.
Of, fişek var lan adamda.
Zırh falan var mı adamlarda?
Vallahi anne. Kit var. Dur ben şuraya bir fişek çakayım da gelsinler bir de. Araba geldi. Ee, bomba sallıyorum. Çıkartma onları. Birini el bombasıyla aldım.
Çok güzel.
Biri bayıldı.
Hayır, biri de burada.
Bir daha var. Bir kişi daha var.
Bir kişiyi aldım. Çukurdalar, smoke'ta. Sağdan açalım.
Tam altında, tam altında.
Oğlum bunlar kaç kişi? Oh, ne oldu lan? Uh. Güzeldi. Ee. Ee, kimse yok mu? Duydum seni. Başka? Hmm. Aa, fişek. Gidelim şunları bir alalım. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi. Hadi oğlum.